Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri düzenlendi. Etkinlik kapsamında AK Parti Kayseri Milletvekili Taner Yıldız ve Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Akay,
Bugün burada biliyorsunuz sabahtan bu yana farklı
Bu bayramda e, vatandaşlarımızın ağzı tatlı olsun diye Kayseri Şeker her sene yaptığı gibi yine bu sene lokma tatlısı dağıtıyor.
standta vatandaşlara lokma dağıttı. Bu saldırıyı yapanlar tamamen bu milletten kopuk, niyeti, ahlakı, kültürü bizden kopuk insanlardır açıklamasını yapan Başkan Hüseyin Akay şöyle ifade etti.
E, bu hain darbe girişimini unutmamak gerekiyor. Burada tamamen e, memleketimize, devlet... Bu bayramda e, vatandaşlarımızın ağzı tatlı olsun diye Kayseri Şeker her sene yaptığı gibi yine bu sene lokma tatlısı dağıtıyor. E, bu hain darbe girişimini unutmamak gerekiyor. Burada tamamen e, memleketimize, devletimize, ülkemize, milletimize kastedilen bir saldırı var. Alçakça bir saldırı var. Bu saldırıyı e, yapanlar e, tamamen bu milletten kopuk. Niyeti, ahlakı, kültürü, her şeyi bizden kopuk insanlar. Bu devletimizin gücüyle, milletimizin basireti, mücadelesi ve inancıyla bertaraf edildi, ortadan kaldırıldı. Ama bu e, olayı unutmamak gerekiyor. Unutmamak için de bu on beş Temmuz'da yıl dönümünde e, tekrardan hem bayram havasında hem de o hain darbeyi yapanları hiçbir şekilde affetmeyeceğimiz bir şekilde kutlamaya çalışıyoruz, değerlendirmeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımız e, törenin başladığı saatten bu tarafa büyük yoğun ilgi gösteriyorlar. Biz de zaten onların ağzını tatlandırmak için büyük bir çaba gayret gösteriyoruz. E, her sene yaptığımız gibi yine yapıyoruz. İnşallah bütün vatandaşlarımız, gurbetçilerimiz de dahil olmak üzere e, bu organizasyondan da mutlu oluyorlar diye inanıyorum. E, hepsinin ağzı tatlı olsun.
Milletvekili Taner Yıldız yaptığı konuşmada şunları ifade etti.
etkinliklerle beraber vatandaşımızla, Kayseri hemşehrilerimizle iç içeyiz. Ee, şehitliklerimizden e, başladık. Hem e, emniyetin hem e, silahlı kuvvetlerin şehitlikleriyle beraber başladık. E, tabii ki öncelikle kendilerini minnetle, şükranla, rahmetle andığımız şehitlerimizi bir kez daha burada anıyoruz. E, bu ülkenin bölünmez bütünlüğüne katkı koyan kim varsa, siyasi görüşü ne olursa olsun ortak paydaya koyduğu vatanımızla, bölünmez bütünlüğüyle beraber herkes bugün bu meydanda aynen altı yıl önce iki yüz yirmi beş bin kişinin bu meydanı doldurduğu gibi inşallah bu ülke e, bölünmez, hiçbir şekilde ona kasteden, e, ülkeye kasteden hiçbir güç e, e, muvaffak olamayacaktır. Karşısında bu milleti bulacaktır inşallah.